Merhaba dostlar, yine TamgaTürk ekranlarında birlikteyiz. Bugün belki 100. defa sokak köpeklerini konuşalım istiyorum. Çünkü biliyorsunuz Keçiören'de son bir saldırı oldu, bir çocuğumuz ağır yaralandı, daha sonra hayatını kaybetti diye bir haber geldi. Fakat kaynaklar çelişiyor, bazıları tedavisi devam ediyor diyor. Her neyse. Fakat ne ilk ne son ne de maalesef sıra dışı bir haber bu. Her gün böyle haberler geliyor. Basına yansımayan bir sürü sahneyi biz yaşıyoruz. Yani iş yerimizde bile yaşıyoruz. Buraya işe gelirken arkadaşlar yaşıyor. Eşimiz, dostumuz yaşıyor. Yani iş sadece işte bir yerde bir çocuk öldü ve buna tepki gösteriyoruz değil. Hepimiz bu işin mağduruyuz ve hepimiz hayatımızda bu kadar sık bir şekilde yaşadığımız bir problemin çözümünü istiyoruz. <laughs> Çok acı bir şey bu ya. Yani yıllardır sokak köpekleri fenomeninden, vakasından rahatsızız. Yıllardır bunu dile getiriyoruz. Yıllardır bir sürü insan dile getiriyor. Fakat siyasi kurumlar buna kulak tıkıyorlar ve buna bir çözüm üretmekten acizler. Şimdi evvela çok basitçe şunu anlatayım. Neden sokakta sokak köpeği olmaz? Çünkü bunu anlatmamız gerekiyor. Bu çok ilginç. Gaz ve toz bulutundan başlamamız gerekiyor. Efendim, bir arada yaşayan insan toplulukları belli kurallara, kaidelere göre yaşarlar. Yaşamak zorundadırlar. Bunun en önemli boyutlarından birisi kamusal alan fikridir. Her bir vatandaş kamusal alanda hem bir temsil sahibidir, hem söz sahibidir, hem de sorumluluk sahibidir. Yani yalnızca yetki olmaz. Yetkiyle birlikte, hakla birlikte sorumluluk da gelir. Nedir bu sorumluluk? Bir arada yaşama pratiklerini baltalamayacak belli davranışlar zorunludur. Bu zorunluluk sözlü kültürdeki bir takım temayüllerden kaynaklanan ananevi zorunluluklar olduğu gibi yasal zorunluluklar olarak da kendisini gösterir. Yani mesela evindeki çöpü sokağa dökemezsin. Yasa bunu yasaklamıştır. Çok net. Efendim, sokakta bağıra çağıra gezemezsin. Yüksek sesle müzik dinleyemezsin mesela. Çünkü bu bir başkasının yaşamını rahatsız edecektir. Her insanın huzurlu ve güvenli bir şekilde yaşama hakkı vardır bir arada yaşadığımız bölgelerde. Efendim mesela her insanın güneşten faydalanma hakkı vardır. Tutup bahçende burası benim bahçem diye mesela dev bir branda gelip komşunun güneşini engelleyemezsin gibi gibi. Şimdi sokak köpekleri şöyle bir fenomen. Bunların sahibi yok. Bunlar dolayısıyla zararlı ve istilacı bir canlı türüdür. Bu kadar basit. Ha evet, bu insan yüzünden mi ortaya çıkmıştır? %100 böyle. Çok acıdır. Yani bu başka bir mesele. Fakat sonuçta vaka, sokak köpekleri insana zarar veriyor. Cana zarar veriyor, mala zarar veriyor, birbirlerine zarar veriyor, diğer hayvanlara zarar veriyor. Yani her şeyle zarar. Bunların sokakta bulunması, sahipsiz bir şekilde bulunması kabul edilebilecek bir şey değildir. Çünkü sokak çevre vergisini ödeyenindir, sokak vatandaşındır. Ne kaçak göçmen bulunabilir sokakta arkadaşlar, ne başıboş köpek bulunabilir. Aynı statüdedir bu ikisi. Onun orada olmaması gerekir. Şimdi bu işin asıl problemli gördüğüm yanı, sokak köpeklerinin varlığından daha problemli gördüğüm yanı, sokak köpeklerinin sokakta var olması gerektiğini savunan insanlar. Bakın bu bambaşka bir zihin düzlemi. Yani şey değil bu basitçe efendim ya üzülüyoruz ya bu Köpeciklere yazık falan demek değil. Bakın bir şey yazıyorsunuz mesela, bir şikayette bulunuyorsunuz. Ya sokak köpekleri şöyle, sen öl diyor. Yahut mesela köpeğin dilini öğren diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Hani ben bir şeyden rahatsızlığımı dile getiriyorum. Bana rahatsızlığı gidermek yerine o rahatsızlığa tahammül edebilecek bir yolu gösteriyorsun. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olamaz. Hukuken de olamaz yani. Hani şey gibi efendim ben her sokağa çıktığımda iki komşum birbirlerine ateş ediyorlar. Ben de orada vurulmaktan korkuyorum diyorum. Sen bana diyorsun ki çelik yelek giy. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir zihniyet olabilir mi yani? Çelik yelekle gezmediğim için suçlu ben oluyorum mesela. Hayır, onlara müdahale edilir. Yani siz de bu sokakta silah düellosu yapmayın kardeşim. Mesele bu kadar basit. Peki niye böyle davranıyorlar? Bakın bu sokak köpekleri meselesinin de ötesinde daha batılı, daha sosyoekonomik durumu yüksek insanlarda ve kendisini öyle hisseden insanlarda bu arada, gerçekte öyle olmasa bile kendisini öyle hisseden insanlarda kahramanlık eksikliği var. Ben bu çizgiye geldim. Yani sadece bu sokak köpekleri meselesinde değil, birçok meselede bu insanların neden gerizekalı tepkiler verdiğini düşündüğümde bu sonuca ulaştım. İnsanların hayatında hikaye eksik arkadaşlar ve bu insanlar büyük anlatılara kapılıp büyük dönüşümleri tetikleyecek hikayelerin içerisine girmeye de ya cesaret edemiyorlar, ya üşeniyorlar ya da o büyük hikayeler bunları cezbetmiyor. Yani mesela bir siyasi partiye girip orada aktivist olmak ya da işte bir ihtilal komitesine girmek, bir terör örgütü kurmak bile bir hikayedir aynı zamanda. Yani bir şeye dahil olmaktır ve mesela özellikle yasa dışı olanlar daha da böyle şeydir. Hikaye sağlar sana hani. Kendisini hani birçok tehlikeye atmıştır bu yapılara dahil olan insanlar. Bu kadar büyük bir riski, bu kadar büyük bir zararı neden kabul eder? Başka bir yerden bir şey kazandığı için, kendisine hikaye kazandığı için. Şimdi bu tipteki insanlar mizaçları gereği çok emek gerektiren, çok fedakarlık gerektiren ve uzun vadeli düzenli bir mücadele gerektiren hiçbir işe giremiyorlar. Ne yapıyorlar? Erdem sinyalleyerek kendilerini küçük dünyalarında kahraman görmek istiyorlar. Bunlardan bir tanesi sokak köpekleri. Bir diğeri Filistin meselesi. Daha doğrusu Filistin demeyelim, Hamas, yani Hamas'ın eylemlerine destek veren ve Hamas'ın İsraillere soykırım yapması gerektiğini savunan LGBT'li bireyler var. Amerika'da, Avrupa'da. Efendim solcu, işte kadın haklarını kendince savunan, kendisini queer diye adlandıran tipler dünyanın en baskıcı rejimlerini ya da dünyanın en baskıcı örgütlerini savunabiliyorlar. Mesela PKK da bunlardan biri. PKK'yı da savunuyorlar. Güya özgürlükçüler, güya hatta anarşistler, emir komutaya karşılar şu bu. Ama PKK gibi bir kişi kültürünün olduğu, kişiye tapınma olduğu ve her türlü menfur hareketin ciddi bir emir komuta ve baskı içerisinde işlendiği bir örgütü destekleyebiliyorlar. Bitti mi bitmedi işte Putin'i destekleyebiliyorlar, Çin'i destekleyebiliyorlar. Efendim Afrika'daki diktatörlükleri destekleyebiliyorlar. Onları tırnak içinde emperyalist batı karşısında Haklı görebiliyorlar. Bütün bu kendisiyle çelişen, bak burada bir tarafı tuttuğumdan söylemiyorum bunu. Kendi yaşamıyla çelişen, kendi çıkarlarıyla çelişen pozisyonları niye alıyorlar? Çünkü kahraman hissetmek istiyorlar ve uzaktan yaptıklarında onlar için bir bedel de yok. Ha bazen gidiyorlar ve başlarına bir şeyler geliyor. Mesela Hindistan'a meditasyon yapmaya gidiyor ve tecavüze uğrayıp ölüyor. Çünkü Hindistan onun uzaktaki dünyasında ay ne kadar tatlı şeyler, şeker şeyler, öyle değil. Ve öyle olmadığını maalesef gittiği zaman tecrübe ediyor. Şimdi bu zihin çok tehlikeli bir zihin. Sebebi şu: kamusal alanda birlikte yaşamaya uygun bir zihin değil. En az tebliğciler kadar, en az magandalar kadar, en az sokak köpekleri kadar tehlikeli bir şey. Çünkü mesela diyor ki tabii ki sokakta olacak. Mesela tabii ki burada besleyeceğim. Hepinizin vardır öyle komşusu momşusu. Ben burada besleyeceğim. Ulan orada besleyemezsin. Orası senin değil. Çok net bir şey var. Hem kaçak göçmenlerde hem sokak köpeklerinde. Çok seviyorsan evinde besle. Sorumluluğunu al. Bu arada mesela evcil hayvan. Ben evcil hayvan sahibiyim. Sorumluluk yaratır. Ta Roma'dan beri yaratır bu arada. Mesela Roma hukukunda çok net işlenmiştir. Arı gibi doğası vahşi olan ama tarım amaçlı, üretim amaçlı kullanılan hayvanların hükmü. Doğrudan köpek gibi evcil hayvanların hükmü. Sonra aslan gibi vahşi ama diyelim ki sirkte gösteri yapsın falan diye kullanılan hayvanların hükmü. Bu birini öldürürse ne olur? Arı komşunun bahçesinden bal toplarsa ne olur? Kafeste getirttirdiğin aslan kaçtı ve birini öldürdü ne olur? Köpeğin birini ısırdı ne olur? Bunların hukukta Roma'dan beri yeri vardır bak. Roma'dan beri yeri vardır. Şimdi hukukta yeri olmayan bir fenomeni yaşatmaya devam etmek istiyorsun. Üstelik benim hukuki haklarımı çiğneyerek benim tasarrufumun olduğu bir alanda benim aleyhime yapmaya çalışıyorsun. Bunu da kendince vicdan vicdan diye gerekçelendiriyorsun. Burada vicdan falan yok arkadaşlar. Bu çok ağır, çok ağır vicdansızlık, ahlaksızlıktır. Şerefsizliktir, alçaklıktır. Sokakta ben burada bu köpeği besleyeceğim diyen insan benim gözümde senin çocuğunu öldüreceğim diyen insandır. Senin evine gireceğim ve işte kapını kırıp içeride oturacağım diyen insandır. Bu zihin formatını yasalara göre suç işlemedikleri zaman elbette bir yaptırıma tabi tutamayız. Yaptırıma tabi tutulmalarını da dileyemeyiz. Çünkü sadece bir fikir kanaat sahibi olmak tek başına suç değildir. Ama bizlerin de bu insanlara sürekli kötü muamele yapması, onları aşağılaması, onlarla dalga geçmesi, onların bu küçük dünyalarındaki kendilerini kahraman hisseden nefislerini kırması bir vatani görevdir. Bunu yapmalıyız ki bu gerizekalılık siyaset üzerinde etkisini yitirsin. Çünkü şöyle bir sorun var. Bunlar çok aktif ve görünür oldukları için siyasi partilere şey mesajı veriyorlar. Ya herkes bu fikirde kardeşim. Ya da biz sokak köpeklerinin olması gerektiği gibi hızlı, sürekli ve aynı anda itlafı pozisyonunu savunursak bunlar tantana çıkarır. Oy kaybeder. Oy falan kaybetmezsiniz. Bunlar bir avuç deli ve o bir avuç deliye deli gibi muamele etmek gerekir. Son olarak itlaf şeyini söyleyeyim. Programı kapatmadan önce. Arkadaşlar bu kadar milyonlarca köpeği bir anda kısırlaştıramazsınız ve bir anda kısırlaştıramadığınızda hiçbir anlamı yoktur kısırlaştırma faaliyetinin. Milyonlarca köpeği kaç bin, kaç yüz bin belki veterinerle kısırlaştıracaksınız, bir hesap edin. Milyonlarca köpeği hangi barınağa nasıl yerleştireceksiniz, nasıl mama vereceksiniz, nasıl ısıtacaksınız?
Nasıl onlara su sağlayacaksınız? Nasıl birbirlerini parçalamayacakları kadar geniş bir alan yaratacaksınız? Bir düşünün, maddi boyutunu düşünün. Böyle bir imkan yok. Türkiye'nin yapması gereken sokak köpeklerini bir anda hızlı şekilde ve acısız bir şekilde itlaf etmek ve daha sonra sokağa köpek salmak, sahibi olduğu köpeği başıboş bırakmak gibi hususlarda ciddi ve hapis cezasını mutlaka öngören yaptırımlar yaratmaktır. Bunu yaptığınız zaman bu sorun maalesef acı bir şekilde çözülecektir ama tekrar etmesi en azından engellenecektir. Pazartesi günü görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.